Şu anda mevsimin hurma zamanı. Gördüğün gibi hurmaları topluyoruz. Allah'ın vermiş olduğu nimetler bunlar. Şuna bak, görüyorsunuz. Mustafa, görüyorsun değil mi? Çok güzel. Hurmaları teker teker alıyoruz. Yani mevsimin güzel hurmalarıdır bunlar. Allah'a şükür, Mevla'nın nimetleri bol. Gördüğünüz gibi hurmaları topladıktan sonra enginarlara geçeceğiz. Enginarların da bakımlarını yavaş yavaş Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe yapmaya çalışıyorum. Çalışıyoruz daha doğrusu. Hanım var, oğlum var. Beraberce hurmaları topluyoruz. Valla başka şu anda diyecek bir şey yok. Mevsimin en güzel meyvesi şu anda hurma. Şu anda onları kesiyorum. Mevla'nın verdiği nimetler olarak hurmaları kesmeye devam ediyorum. Başka bir diyecek bir şey yok. Güle güle. Zamanım çok dar. Teşekkür ederim. Çekim ekibime, arkadaşlarıma, hepsine hürmetler, saygılar, sevgiler. Hepiniz güzel olun. Hoşça kalın.